Özgürlük deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Benim aklıma dışarıya karşı verilen mücadele, düşmanın bizim olan bölgemizden çıkarılması ya da hani felsefi olarak düşünürsek insanın her türlü dış etkenden bağımsız olarak kendi düşüncesine göre karar vermesi durumu. Modern dünyada hep gündeme getirilir İslam ve özgürlük anlayışı. Terminolojisini bir kenara bırakıp sizleri daha çok öze çekmek istiyorum. Gerçekten özgür nasıl olabiliriz? Gerçekten bu dünyada hakiki özgürlük nedir? Gerçekten İslamiyet, yani yaratıcımızın kuralları bizleri sınırlıyor mu? Mesela çok gündemde olduğu için tesettür kadına ve erkeğe gerçekten esaret mi katıyor yoksa özgürlük mü? Cevabı 1400 yıl önce yaşamış ama kıyamete kadar ışık tutan bir sahnede buldum ben şahsen. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve talebelerin arasında geçen bir diyalogta Mekke ve Huneyn zaferinin arasında Medine'ye dönüş esnasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam'ın Arabistan'da galebesini taçlandıran bu iki büyük zafer sonrası söylemiş olduğu bir cümlede hem de. Zaferi kutlayan sahabe efendilerimize doğru dönerek küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz hatırlatması yapmış Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve sahabe-i kiram şaşırmış ve sormuş, büyük cihat nedir ey Allah'ın Resulü? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevabı özgürlüğün aslında evrensel tanımın içine derc edilmiş bir nitelikteydi. Nefse karşı yapılan cihat. Yani burayı hafızalarımıza çok iyi koymamız lazım. Hakiki özgürlük ve en büyük cihada tanımına baktığımızda nefse karşı yapılan cihatta. Bu kelime üzerine biraz tefekkür ediyoruz. Bakıyoruz. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte bize ne gibi bir ders veriyor olabilir? Yoksa hani bunun içeriğini bilmezsek hep sloganlarla sıkışmış bir inanç olarak kalıyor hayatımızda İslam maalesef. Sokaklarda İslam coğrafyalarına özgürlük diye bağırıp kendi iç dünyamızda nefsin taktığı kelepçelere dolanıyoruz. Büyük cihat Amerika ile, İsrail ile değil, ülkemizin içindeki münafık ahlaklarla da değil. Büyük cihat ve en büyük düşman aslında her gün benimle dolaşan, benimle düşünen nefse karşı yapılan cihatmış. Furkan suresi ilahi bir uyarı olarak sesleniyor bizlere bu manada. Kendi nefsinin arzusunu kendisine ilah edineni gördün mü? Burayı bir mana olarak da aslında açarsak, ilahlık ya da şöyle diyelim Rablık, rububiyet tanımında kuralları koyan tarzında eğer biz yaratıcımızın kurallarını, koyuculuğunu kabul etmezsek hayatımızın her yerinde ne yapıyoruz? Kendi nefsimizin, arzumuzun isteklerini ilah ediniyoruz. Yani onun doğrularını, onun bize emrettiği doğruları kabul ettiğimizden artık ilahımız oluyor. Yani insanların ne dediği, toplumun ne dediği bizim için nefsimize de uyuyorsa onu kabul ediyorsak, yaratıcının bu anlamdaki doğru kavramını kabul etmiyorsak, işte bu Furkan suresindeki ayette nefsimizi ve arzularımızı Allah muhafaza kendimize ilah edinmiş oluyoruz.
Ve şurası da var. Nefis eğer dizginlenmezse içinde bulunduğu insanı dizginleyen bir anlayışa sahip. Nefsimizle aramızdaki ilişkiyi Allah'ın emrettiği ve nefsimizin emrettiği doğruları biraz düşündüğümüzde hangisinin emri altında olduğumuzu kolayca anlamaktayız aslında. O yüzdendir bu asır sesli olarak nefisle mücadele eden Müslümanlara bunun aslında bir esaret olduğu anlayışını empoze etme gayretinde. Tesettürü iki cinse de böyle öğretti ve içimizdeki düşmandan hemen kabul etti bunu. Asıl özgürlüğümüzü kaybettirdi bizlere ve nefsin ve modernitenin kölesi yaptı bizleri. Modern köleler olarak satın aldı bizleri. Vermiş olduğu günahlar, haramlar, zararlı eğlenceler karşılığında. Özetleyecek olursak bizlerin asıl hürriyeti, yani büyük özgürlük, hadis-i şerifin mantığına göre içeride kazanılan özgürlüktür. Nefse karşı, nefsin aklımızın kabul ve kalbimizin tasdik ettiği doğruları yaşamamızı engellemek için önümüze koyduğu şeylere karşı özgürlük. O halde küçük özgürlük için verdiğimiz mücadeleyi büyük özgürlük için de vermeliyiz. Onun için de çalışmalıyız ta ki tarihin bizlere gösterdiği gibi dıştan gelen baskılardan kurtuluyoruz derken içten gelen bir esaretin zinciri boynumuza dolanmasın. Başkalarına karşı özgürlüğe kavuşsak da nefsimize ve hevamıza esir olarak hakiki özgürlüğe ulaşamayız. Ne mutlu asr-ı saadet gibi iki özgürlüğü de beraber tadabilenlere.